Sese doğru 71.
PES 21.
Unutmak öyle kolay mı sandın, kolaysa söyle.
Pesdraft'a doğru gelin gençler. Biliyorsunuz Galatasaray Kopenhag'ın maçımız var. O yüzden Galatasaray ve Kopenhag karmasıyla Pesdraft yapıyoruz. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Siz de hemen yorumlara yazın. Deyin ki abi maçın skoru şu olur. Bence 3-1 alacağız bu maçı.
2-0 Galatasaray.
3-1 aldık Kopenhag maçını gençler. Zor bir maç olacak. Zor. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Şimdi buradan hemen Galatasaray'ımızı seçiyoruz. Evet, hazır mıyız? Galatasaray Kopenhag'ın karması gençler. Onun PES draftı. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Challenge fikirlerinizi yazın. Ayrıca hala aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum oradan bakın. Ayıptır, günahtır, hak geçer gençler. Hemen aşağıdan abone olun, like atın. Ryan Babel. Tabi bu arada gençler 21'in kadrosu. Yani Icardi Micardi bekleme. Falcao, <laughs> Feghouli, Luyindama benim en iyi üçlüm.
Oo.
Ve Burak'ın en iyi üçlüsü geliyor. Kopenhaglı kendisi gençler. Kopenhag. Kerem Aktürk, Muslera alırım.
Oo, Muslera. Aa, 86 kere.
Kerem nasıl ama aynısı değil mi Kerem? Birebir benzetmişler. Kerem aynı gençler.
Çok iyi.
Kerem helal. Evet, gene geldik. <laughs> Gene geldik takas turlarına.
<laughs> Madison var mı Madison?
Madison yok. Gençler bu arada biz Burak'la beraber yine böyle bir video yaptık. Pesdraft mutlaka izleyin. Şurada bir yerde vardır ya da açıklamada link koyarım.
La o senin kadron. Ben kimi alacağım Allah aşkına ya?
Kimi alsam acaba? Ben bilmem. Seçtim.
Ya dur.
Üzerimde görmüş olduğunuz gibi Okan Buruk formalı imzam var. Nasıl?
Çok iyi.
Formalı imza aldım.
Müthiş.
Evet, koruyacağımız oyuncu. Ya sen benden kimi almış olabilirsin ki? Hemen bakıyoruz. Sen onu almazsın. Tamam mı? Onu da almazsın. Bence sen şunu alırsın. Seçtik bakalım. Koruyacağı oyuncuyu seçiyor Burak. Tekrar söylüyorum gençler. Süper bir like bekliyorum sizden. Ve istenmeyen tüyümüzü seçeceğiz. Ve geliyor. Gelir.
Geliyor.
Gelir.
Bu sefer değişik oynadım. Hadi bakalım. Kimi seçtim la ben?
Feghouli mi?
Sen niye Muslera'yı aldın?
Korudun mu?
Hatırlamıyorum bu arada. <laughs> Vallahi.
Hayır! <laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Yemezler.
Nasıl ama tutturdum? Feghouli'yi nasıl tutturdum?
Yemez. Harbi nasıl tutturdun Feghouli'yi?
<laughs> Tuttururum. Onu istemez, bunu istemez, şunu istemez diyerek de tutturdum. Ya aha.
Hadi gel.
Gelir.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Kimi seçsem acaba Kopenhag'ından şimdi? Dur seçtim. Koruyacağımız oyuncu.
<laughs> Ne yapacağız?
Şimdi işte seçtim. Koru bakalım.
Yok ya, yok ya.
Koru. Koru koru.
Bende yedek kaleci var mı?
Koru koru. Ben bilmem. <laughs> Ben bilmem, koru.
<laughs>
İstenmeyen tüy seçeceğiz şimdi. Hop seçtik ve gelir.
Geliyor, hadi bakalım.
Ben kimi seçtim be?
Ya niye bir daha, bir dakika, neden bir daha?
Falcao'yu almazsın dedim ben.
Ben bir şey diyeyim, neden bir daha Muslera?
Muslera istiyorum çünkü. Nando. Lan onu korudun değil mi?
Hayır.
Hey, yes!
<laughs>
Ama Falcao gitti gençler, hiç tahmin etmedim onu ya. Ben yine Feghouli'yi korudum.
Ben tahmin ettim de.
<laughs> Tamam, ikinci turlarda kaybımız var. Pekala. O zaman senden o Muslera'm geldi ya. Nice.
Muslera'nı geri alayım abi.
Ha alırsın alırsın. Oradan bana fake attırıyorsun ha.
Geri.
Pekala pekala, seçiyoruz seçiyoruz seçtik. Şöyle bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. <laughs> Ya hayır ya. Seçtim. İstenmeyen tüy. Hop. Gelir. Gençler süper beğeni.
<laughs> Kaleci yok abi. Bu arada gitti Kerem. Gitti Kerem.
Vallahi ama.
Gitti, ben Falcao'yu korudum.
Ama ben de Muslera'yı korudum bu arada ya.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya terbiyesiz.
Hadi bakalım.
Bir de bana fake atıyor ya Kerem.
Hadi bakalım. Hadi gel gel gel.
Tüh.
<laughs> Yemezler.
Gençler kadroyu kurup geliyoruz. Ve gençler kadrolarımız geliyor. 3, 2, 1, gül. İşte bu. Gayet dandik bir kadro. Bu arada Arda Turan. Ey yavrum ey. Galatasaray'da gençler. Ryan Babel. Ondan sonra Gedson Fernandes'in Galatasaray'da olduğu zamanlar. Anam kadrolara gel. Rakibin kadrosuna bakıyoruz, gayet güzel ve hazır mıyız? Ve Galatasaray gerçek maçlara gençler Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Ben tekrar söylüyorum skoru. 3-1 Galatasaray bence o maçı alır. Almamız lazım zaten ki alalım, garanti çıkalım. Kopenhag kesin. Bu arada deplasmanda mıyız biz kendi evimizi?
Tabii deplasmandayız.
Deplasmandayız, deplasmanda gençler. Deplasmanda kesin Kopenhag kapanacaktır ama biz yardıracağız, 3-1 alacağız bu maçı. Haydi bakalım. Haydi aslanlar haydi. İşte Muslera. Hazır mısın? Mustafa Muhammed'le falan oynuyoruz gençler ya.
Yes.
Hadi bakayım. Zeka verdi Mustafa Muhammed. Verdi Ryan Babel. Ryan Babel. Ryan Babel. Babel! Son anda kaleci.
Gördün Fatih'i vur tabii.
Parasından gezdim, siz beni civar sattınız herhalde. Ya.
Çok iyi. Yedlin'in pası mükemmel. Dikkatle izler miyiz? Offside yok. X. Attım bunu bu arada.
I am the king and one.
Helal Fatih.
Hayır! O nasıl kurtarış?
Fatih.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun ya.
Dakikalar 13. Bizi yenmek çok güç. Haydi bakalım Fernando Muslera'nın pası. Muhammed indirecek, indirip. Gel. Dikkat. Hocam.
Hocam!
Topa müdahale hocam ya.
Hocam öldüm, kırmızı yapıştır hocam, öldüm, Vendam Vendam.
Hocam yapma.
Hocam.
Sarı kart değil, bunun cezası hapis olmalı, hapis. Haydi bakalım. Attım oradan bu arada Arda. Arda. Arda topun gerisinde. Arda. Arda Turan. Arda baktı. Arda baktı. Arda. Arda.
Tüh.
Arda dön.
Dönmedi istediğim gibi ya top. Güzel de vurduk ama Aspak'la dışarıda olsunmuştu. Ya Gedson. Dur Gedson çok iyi. Zeka verdi. Arda attı bunu. Hocam ayağıma vurdu, yeter artık ya, penaltı.
Ya hakem dalga mı geçiyorsun hakem?
Sarı. İkinci sarı.
Kim bu? Donk.
İkinci sarı hocam.
Yok sen de kırmızı atsın direkt oyunu.
Hocam. Ya uyarıyor ya.
Yok bir şey yok. Kalk kalk kalk.
Uyarıyor ya. Gençler 32.500 like. Hazır mısınız?
Abi her şeye düdük, bu ne böyle olmaz ki ya.
Hazır mısınız? 32.500 like.
Kaç para verdin hakeme, doğruyu söyle. Ben bir şey yapamıyorum bunu.
I am the king and will not be.
Kaleci.
Ay!
Ya abi.
Yes!
Ama bu her şeyi düdük öttürüyor ya.
Kaçırmam! Arda Turan'dan efsane frikik golü. Altların gözü yaşlı. Arda şu anda teknik traktör ama işte bakın böyle dua ediyor. İşte bu, işte bu, işte bu. Ne oldu Kopenhagen? Üzüldün mü? Şöyle bir. Tabii Kopenhag dediğimizde karma yani de. Arkadaki dayının tipe bak. 23. dakikada 32.500 like hak eden bir frikik golü. PES 21'de frikikleri özlemişiz. Arda bunları kaçırmaz Arda. Nice bir gol. O zaman 2'ye atalım, keyfimize bakalım. Hazır mıyız? 26. dakika. Mustafa Muhammed adamın arkasına değil önüne geç. Adamsın sen. Yedlin. Aldın onu. İttirdin kaktırdın. İttir kaktır.
Hocam hocam ama yeter ya.
İttir kaktır. Dikkat.
Çok iyiyiz oğlum. Oynuyoruz bebeğim.
İki kere üçgene bastım havadan atsın diye, atmıyor mu bunu?
Arda koşuyor.
<laughs>
Arda koşuyor, verdi pasını. Geçmiş olsun diyelim mi? Emre, Emre, Emre.
Ya açı varsa ha yeter ama her şey yani hocam.
Hocam! Hocam!
Yetti be.
Vallahi penaltı.
Şöyle.
Aldım. Ya Arda niye durdun ya? Eto. <laughs> Eto mu? Çakma Eto. Aldım.
Güzel.
Dakika 33. Mersin'e selam. Yedlin aferin. Ver. Ya oğlum paslarınıza ne oldu sizin?
Ya bunlar hiç çalım atamıyor ya.
Hocam!
Hocam sarı kart.
Faul yaptım hocam.
Hocam sarı kart.
<laughs> Yanlışlıkla yaptım ya.
Krampon çıktı hocam.
Ya. Vallahi yanlışlıkla yaptım ya.
Hocam adamın kramponu çıktı.
Oh no. Gençler tekrar hatırlatıyorum, yorumlara yazın. Sizce gerçek maçın skoru ne olur? Galatasaray Kopenhag Şampiyonlar Ligi maçı. Onyekuru. Onyekuru. Aa, bu olmadı. Bu olmadı. Al onu. Boyu sen.
Hocam foul.
Hocam. Çok iyi.
Hakemen düdük.
Dikkat, bir şey gördüm.
Her şey öttürüyor.
İlk yarıda son dakika. Çok iyisin Ryan.
45 artı <laughs> hocam.
Pasa bak. Şuna bak.
Yok yemezler onu.
Şuna bak. Oy! <laughs> FIFA'ya gittim bir an var ya. Hocam öttürdü dün hocam. Ama hoca bitirmiyor da. Güzel. Arda'nın efsane golü. 1-0. Hadi bakalım ikinci yarı. Are you ready? Yeah. Jorgensen. Sen Jorgensen.
I am the king and will not be.
Mustafa!
Ya abi.
Hayır! Saatte 200 kilometre.
Top direkten döndükten sonra atladı böyle kaleci.
Ya bir direksiz video please ya. Bir direksiz video ya. Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video.
Uy, meyvasız bir ağaca benzer diyor. Geçmiş olsun, bu geçmiş olsun. Al. Al.
Heh. Dur dur atma. Dur atma.
I am the king and will not be.
Oy!
Ya bu ne ya? Bu nasıl kaleci ya? Böyle kaleci mi olur ya?
Gençler süper gol.
Ya Allah aşkına ya.
Bak başkası olsa orada vurduydu. Fake shot. Fake shot Ryan Babel.
Yok.
Kırmızı kafana öpücük konduruyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nice, nice, nice. Bak mükemmel bir ara pası. Bakın bir pas daha. Ryan Babel yatırıyor bak hop. Bakkala gönderiyor. Kaleci de bakkala gönderiyor. İşte bu. Ryan Babel. Dakikalar 56. Daha en az 2 golümüz daha var. Onyekuru aldım onu.
Hadi oğlum.
Oğlum gidemiyorum.
Niye koşmuyor bu?
Bu kadar koşuyor çünkü. Onyekuru çekecek, pas verecek. Aldım onu içeriye. Çık, eyvah yedik golü. Yedik golü, yedik golü, yedik golü.
Falcao aldın tabii Muslera'ya.
Muslera! Eldivenlerini altın kaplatacağım.
Aldın tabii Muslera'ma.
Alırım.
Alırım. Alırım dedi bir de alırım. Hurdacı.
Yolla. Dakikalar 65. Gel. Ah.
Hocam o hakem.
Yok hiçbir şey yok biliyor musun? Aa!
O hakem yeter adama. Ne yaptın ya? Ayıptır ya. Öyle şey yapılır mı?
Şaka!
Hakem göbeği var bu.
Şaka!
Ayıp ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Omuz koydum ben.
Ne omuzu, insanlar izliyor bu maçı ya. Yapılır mı ya?
Omuz. Oğlum izle. Omuz koydum.
Ne omuz abi, öyle omuz mu olur ya?
Bak. Ya bırak ya.
Nasıl omuz abi, baksana.
Kendin ayağını sokmuşsun benim. Sen bunu at.
Secdeye yattı adam.
2 gol sayıyorum.
Ben bunu atanı değiştiremiyorum.
Ellemiyorum da.
Atanı değiştiremiyor mu?
Değiştiriyorsun.
<laughs> Neyle?
Şundan galiba.
Ha.
Niye söylediysem.
Bak.
Kerem Falcao ile atıyor iniyor diye.
<laughs>
Bunu at 2 gol sayıyorum. Impossible. O ormana gitti, ormana. <laughs>
Hep FIFA'dan kalma bunlar ya. Çok basit.
Nice. Dakikalar 69. Yedlin. Jetson. Onyekuru. Adam seçemedim. Adam seç. No no no. Hayır ne?
At şunu artık be Falcao. Aşkın ol.
O da bana yazılır Falcao.
<laughs>
O da bana yazılır Falcao Galatasaraylı gençler. Bana yazılır ya.
Al topu hadi geri, bir daha bir daha bir daha hadi.
Ya Radamel Falcao ya. Sen sakat değil miydin? Niye oynuyorsun ki?
Füze attı, füze kaleye füze.
<laughs> Ya orada kaydım ben ya. Tamam peki.
İzle şimdi iki geliyor, iki izle.
Hocam ayağıma vuruyor.
Ya.
Yeter artık ama ya. Hocam bunları bir gör.
Ya Etebo yapma ya.
Oğlum attığım pasa tüküreyim. Ne yapsın Gedson onu? Ay!
Offside.
Ay yok offside! Yok offside!
Bayrak.
Hocam yok offside!
Var var var.
Yok offside!
Vara gidiyor.
Yes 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 yes! Yes, ya ya.
<laughs> İnanılmaz ya.
<laughs> Mustafa'nın hareket var ya. La Croqueta.
Şike var.
Gel göster bak, La Croqueta'mı göster. Bak şimdi bak. Şu pas geçti ya orada. Gedson'un hareketi miydi o? Gedson değil mi o? Mustafa mı bu? Hop. Bakkala pas. Easy gol bebeğim. İyi hocam bitir hocam, ayıp olacak. 3'ün 1'i oldu skor. Çok manidar. Çok manidar.
Fatih senin gibi kalecinin ben.
Ömer. Hocam bitireceğim mi hocam?
Dur bir orta kafa gol.
Hocam vallahi geçti. Onyekuru.
Ah.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Arda Turan, Ryan Babel, Mustafa Muhammed gençler. 3'ün 1'i oldu skor. Arda'nın da müthiş bir frikik golü var. Onun için de ekstra bir like istiyorum sizden. Süpersiniz. Gerçek maçın skoru ne olur lütfen yorumlara yazın. Umuyorum Galatasaray kazanır da başka bir şeye bakmayız biz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştor kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.